Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Biz İzmir Saat Kulesi'ndeyiz. Burada çok güzel kuşlar var. Güvercinler. Onlara yem verdik. Şimdi sahile geçeceğiz.
Ben de o an aklıma gelmedi böyle bir şey düşündüm. Şey dedim hani, e, bu karşımdaki kişiye bağlı dedim. Sonuçta herkes ciddi olarak bakamıyor.
Şimdi de sahile doğru gidiyoruz. Burada fotoğraf çekiyorlar.
Buyurun otuz T L.
Şöyle yem satıyorlar, buğday. Bardağı yirmi lira. Sonra bardağı tekrar geri veriyoruz. Şurada sahil. Şurada altta çeşmeler var. Şurada bir tane cami var. Hükümet konağı. Şuradan da Kemeraltı'na giriliyor.
Şimdi yemek yemeye geldik. Böyle mezelerimiz var. Birazdan ana menümüz de gelecek. Ana menümüz, ayranımız, bir de közlenmiş sarımsak geldi. Evet arkadaşlar, İzmir Kemeraltı Çarşısı'ndan yaptığım alışverişi göstermek istiyorum size. İlk önce böyle hasır bir sepet aldım. İçine saksı koyacağım. Bir tane aldım çünkü hangi saksım uyacağını bilmediğim için bu boydan bir tane aldım. Sonra gittiğimizde diğer boylarından da almak istiyorum. Sonra bir tane böyle Pamela markasının e, akasya kapaklı cam kavanozunu aldım. Böyle yuvarlak bir bambu kapağı var. Bu şekilde. Bir tane daha aldım. E, kahve kavanozum kırılmıştı. O yüzden birine kahve, birine şeker koymayı düşünüyorum. Böyle ikili bir takım yapmak istedim.
Sonra böyle yine Pamela markasının bir tane masa örtüsünü aldım. Pikniklerde falan kullanılırım diye. Bir tane de böyle Pamela markasının cam sürahisini aldım. Bu da uygun fiyatlıydı. Bu şekilde cam bir sürahi. Sonra böyle bir tane sarkıt bir çiçek aldım. Banyoma kullanmayı düşünüyorum. Onu da bu şekilde aldım. Bir tane böyle altılı meyve bıçağı aldım. Gri. Sonra altı adet tatlı kaşığı, altı adet e, çatal takımı aldım. Bu şekilde beyaz. üç paket böyle Paşabahçe'nin kaselerinden aldım. İçinden dört tane çıkıyor. Bu şekilde dörtlü kase aldım. Bu takımımın e, çay bardağı vardı. O yüzden görünce almak istedim. Birlikte takım yapayım diye. Sonra böyle dörtlü e, çerezlik aldım. Bu da yine akasya. Böyle dörtlü bir şekilde çerezliği kullanırım diye düşündüm. Sonra yine böyle ayaklı salata kasesi aldım. Bu şekilde içine e, misafirim geldiğinde salata koymayı düşünüyorum. E, isterseniz meyve de koyabilirsiniz. Masanın üzerinde çok şık duracaktır. Evet arkadaşlar, alışverişim bu şekilde. Ben bunları aldım İzmir Kemeraltı Çarşısı'ndan. Sizlere de fikir olsun. Fiyatları da değişiyor. Bazıları çok uygundu. O yüzden almak istedim. Burada da çiçeklerim var. Köyden papatya topladık. Bunu da kayınvalidemlerin bahçesinden toplamış eşim. Aslan ağzı ve gülleri. Bu şekilde. Şimdi saksımı çiçeğime koyacağım. Onu da göstermek istiyorum size.
Evet, hasır sepetimi bu saksıma koymak istiyordum. Ama olmadı sanki, biraz üstlerinden saksının rengi gözüküyor. Yani karar veremedim kalsın yoksa diğerine mi koyayım diye. Bu sarmaşık çiçeğim de uzamaya devam ediyor. Şu yan tarafa doğru uzatacağım. Onun için bir aparat almam gerekiyor galiba. Bir de şu barış çiçeğimin e, yapraklarının uçları e, kurumaya başladı. Neden olduğunu bilmiyorum. Acaba siz biliyor musunuz? Suyunu az mı veriyorum? Neden oldu? Hiç bilmiyorum. Şimdi bu hasır sepetimi bir de e, bu diğer saksıya koymayı düşünüyorum. Onu da koyup size göstereyim. Sizce hangisi daha güzel oldu? Böyle kalsın mı yoksa diğerine mi koyayım, göstereceğim. Evet arkadaşlar, e, hasır sepetimi bir de siyah saksıya koydum. Bu açıdan göstereyim size. Hangisinde daha iyi durdu sizce? Kahverengi saksı da kötü durmuyor ama hani ona daha iyi gelir diye düşünmüştüm ama olmadı. E, siyah sepetime de biraz büyük geldi. Eğer gittiğimde bulursam daha büyüğünü ona alım, almayı düşünüyorum. Sanki böyle daha güzel durdu. Barış çiçeğimin de o yanan yerlerini kestim makasla. Kararan yerlerini. Bu şekilde. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.